İkimize de yapıyorum ha kahveyi. Sonra da ben çıkar işe giderim.
Sağ olun Meltem Hanım. Ben de ondan sonra işe koyulurum artık.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim bu sıvacı Haliller ne yapıyor?
İyiler vallahi Meltem Hanım, ne yapsınlar, yuvarlanıp gidiyorlar işte.
Ben o, o kızı çok sevdim, Dicle'yi.
Ha, vallahi melaike gibi bir kız. Ay bir de becerikli bir de becerikli. Yani bir sürü böyle el işleri falan yapıyor.
Ciddi misin?
Ha, yapıyor ama para etmiyor ki. Öyle üç beş kuruşa işte dükkanlara satıyor, ek gelir olsun diye.
Olsun canım, katkı katkıdır.
Eh, bizim mahallede o kadar çok kadın var ki böyle el işleri yapan. Ama dedim ya, emekleri çarçur olup gidiyor işte.
Ya biliyor musun, aslında bu konuda yapılacak çok şey var ama...
Nasıl yani Meltem Hanım?
Ya sen otur, şu kahveleri koyup geliyorum, anlatacağım. Birleşmiş Milletler iki bin on iki Kooperatifler Yılı ilan etti. Türkiye'de de kooperatifçiliği geliştirmek için bazı etkinlikler düzenlenecek. Ticaret Bakanlığı da bazı yeni düzenlemeler yapacak.
Hmm. E iyi de bunun bizim kızlara ne faydası olacak Meltem Hanım?
E sizin kızlar da bir kooperatif kursun. El işlerini bu kooperatifin çatısı altında değerlendirsin. Hem birbirlerine destek de olurlar.
Bizim kızlar nereden bilsinler böyle şeyleri? Kooperatif kim, biz kim?
E canım, Duygu'dan yardım isteriz. O sizin için her şeyi araştırır. Hem size yol da gösterir, yardım da eder.
Ay Meltem Hanım ne güzel. Biz iyi ki okuttuk bu kızı. Bak avukat oldu. Şimdi bize faydası olacak.
Ya. Ya.
E madem bu işte para var, o zaman ben de akşamları böyle boş boş oturacağıma el işlerine falan başlayayım. Hatta ne yapayım biliyorsunuz mu? Hüseyin eline böyle bir dantel falan vereyim. O da örsün böyle kenarından kıyısından. Eve bari bir katkısı olsun beygir mühendisinin.
Ay. Ay Emine, alem misin? Bir düşündüm de şöyle Hüseyin elinde dantelle.
Yapsın.
Şükrü'ye de yaptıracağım.
Ha ona da söylerim Hatice'ye. Şükrü'ye de veririz böyle.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.